Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Çok fazla almak isteyip de bir türlü alamadığınız bir şey varsa ve buna hiçbir şekilde farklı şeyler olumsuzluk getiriyorsa bu çalışmayla onun önüne geçeceğiz. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere bilgisayar çıktısı alıp gömüyorsunuz. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem giden sevgiliyi geri getirme işlemidir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde altına da arkadaşınızın adı, doğum tarihi, anne ismi. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp dışarıda bir toprağa gömüyorsunuz ve yirmi yirmi beş gün içinde sonucu görüyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra eğer ki olumlu sonuç alamazsanız WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Daha ayrıntılı bilgiyle size yardımcı olabilirim.